Aslanlar, e, sizi neler bekliyor? Bir kere bu senenin en çok konuşulanlarının başında geliyorsunuz. Çünkü e, tutulmalar, e, ay, kadersel ay düğümleri Kova ve Aslan aksına geçiyor. Ve artık tutulmalar Kova ve Aslan aksında olacak. Hani biraz önce sordum. iki bin sekiz yılı, iki bin dokuz yıllarını hatırlayın. Veya iki bin on sekiz yıllarını hatırlayın. Ee, yalnız iki bin on sekizde ters düğümdü. Yani iki bin on sekizde kayıplarınızı hatırlayın. iki bin on sekiz yılında hayatınızdan gidenleri, hakkınızın yendiği konuları hatırlayın. Onlar geri gelir. iki bin sekizin de benzeri durumlar yaşanır. Şimdi sizin burada en çok etkileneceklerin başında geliyorsunuz iki bin yirmi altıda. Sizin ayınız da Ağustos arkadaşlar. Ağustos ayları sizin için kırılma noktası olur. Bir analiz yapın şöyle. Ee, ve şimdi bu senede tutulma olacak. Şubat'ta olacak, Mart'ta olacak, Eylül'de olacak, Ağustos'ta olacak. Ağustos'taki tutulma on yedi Ağustos'ta